Sen de mi acıktın?
Evet. Ama ben daha sonra gelirim.
Bir sandviç yap da yiyelim.
Ben mi yapacağım?
Tabii ki de.
Ya işte Emir, evde Emir. Tamam.
Ya tamam tamam dur ben yapacağım. Ama bak ilk denemem. Eğer beceremezsem dalga geçmek yok, tamam mı?
Tamam, hadi bakalım.
Sen de tabakları çıkart.
Tamam. Bir gören olmaz inşallah.
Merak etme, gözüm kapıda. Ben hemen seni saklarım.
Zaten saklama konusunda üstüne yok.
Sandviçlerimiz hazır.
Tamam, çaylar da hazır.
Biz muhteşem bir ekip olduk ya. İş yerinde öyle, evde öyle.
Aynen öyle. Hmm. Çok şaşırttın beni.
Hangi konuda?
Sandviç çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Neyse ben yakalanmadan odama gideyim.
Aslı.
Her şeyin ötesinde kaldım, kala kaldım. Şaştım, yanaştım. Güzel sözlerine değil, isimsiz gözlerine inandım.
Ne oldu yine, ne istiyorsun?
Hiç pişman olmayıp asla peşini bırakmadım kadın. Her zaman bu kadar derin, her zaman bu kadar benim, daima küçücük bir kız gibi. Sarıl bana,
Belki de senden çok hoşlanıyorumdur.
al beni, öp biraz, dokun sakin ve usulca.
Olamaz mı?
İzin ver.
Oh, listen up now, you're my girl, you're my girl. I walk around the whole wide world just to show you how much I need you. Baby, I won't ever leave you. You are all I need. Baby, set me free. The things you do to me, really all I
Hey! Ya ne yapıyorsun? Ödümü kopardın.
Nerede kaldın? Niye bu kadar geciktin?
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Basbayağı sana ne işte. Sen bana hesap mı soruyorsun?
Soruma cevap verir misin?
Ya partiden çıkıp direkt eve geldim işte. Asıl sen nereden çıktın? Ben çıkarken hala partideydin.
Biraz hızlı gelmiş olabilirim.
Ya biri görecek, ne istiyorsun?
Sana söylediğimi düşündün mü?
Evet düşündüm. Sana yardım falan etmeyeceğim.
Hayır, onu değil. Diğer söylediğini.
Benimle alay etmeyi bırakır mısın artık?
Ben seninle alay falan etmiyorum.
Sana verecek bir cevabım yok.
Aslı,
Ya bırakır mısın beni?
neden böyle davrandığını biliyorum. Çünkü sen de benden hoşlanıyorsun.
Şşt güzelim bak bir. Nereye böyle ya? Analar neler doğuruyor be. Şşt yavrum. Şşt.
Bana bak.
Hey, hey dur dur dur. Benim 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 benim.
Ya ne yapıyorsun ya? Az kalsın yiyordun kafana taşı.
Tamam ya, sinirlenme hemen. Şaka yaptım.
Şakaymış. Ya yüreğim ağzıma geldi.
Ya seni bu kadar korkuttum mu ben? Gerçekten özür dilerim. Yani bu kadar korkacağını tahmin edemedim.
İyiyim ben.
Hadi birlikte gidelim.
Yok ben kendim giderim.
Hadi kaç saattir seni bekliyorum. Hadi.
Ya
Hadi bin arabaya.
İnsan inanmadığı şeyi merak etmez çünkü.
He, şu mesele. Benim senden hoşlandığıma inanmıyor musun sen?
Hayır inanmıyorum tabii ki de.
Zaten artık hoşlanmıyorum senden. Daha fazla şeyler hissediyorum çünkü.
Ay Burak ne yapıyorsun ya?
Var var biraz daha var. Daha fazla ilgi çek istersen.
Ya Burak rezil oluyoruz. Bırak ya Burak rezil oluyoruz ya. Ne istersem yapmaya çalıştım.
Emel teyze çok iyi bir insan. Hele yemekleri efsane.
Aa öyledir. Ben de kaptım ondan bir şeyler.
Daha bir makarnanı bile yemedik ama.
Yaparım ben sana makarna. Yani evde yaparım, yersin annenle.
Tamam Aslı. Sen yap da ben bir şekilde yerim.
Gerçekten çok güzelmiş burası.
Evet, çok huzurlu. Yani daha önce buralara çok gelmiştim ama ilk defa bu kadar güzel olduğunu fark ettim.
Seninle sanki yeni yollarda dolu dolu umutlar. Yüreğime yazdım gülüşünü artık gelsin yarınlar.
Sen yok olan sevdalardan, yıkılan inançlardan kalan en son parçası.
Çok güzel. Ben hiç beceremem biliyor musun?
Gel sarılıp kumsallarda, sevişip
Nasıl yani? Küçükken hiç taş sektirmedin mi?
Babam birkaç kere öğretmeye çalıştı ama beceremedim.
dalgalarla bizi sonsuz kılalım.
E çok kolay. Sen de yapabilirsin.
Sen yok olan sevdalardan, yıkılan inançlardan kalan en son parçası.
Bak şimdi. Böyle yan tutuyoruz. Sonra paralel fırlatacaksın. Bu kadar basit.
Tamam. Böyle mi?
Gel sarılıp kumsallarda, sevişip dalgalarla bizi aşkla yazalım.
Aynen böyle. Yan tutacaksın, sonra fırlatacaksın. Hadi.
İyi yapamadım ya.
Yaparsın, yaparsın sen. Hadi bir daha deneyeceğiz, gel.
Tamam.
Al.
Kime günah olmuş
Yan tutuyoruz.
Tamam.
sevda dedim, ben hiç görmedim.
Sonra paralel fırlatacağız, tamam mı?
Dile sakız olmuş aşıklardan hiç haz etmedim. Seninle sakin yollarda dolu dolu umutlar. Yüreğime yazdım gülüşünü, artık gelsin yarınlar. Sen yok olan sevdalardan, yıkılan inançlardan kalan en son parçası. Gel sarılıp kumsallarda, sevişip dalgalarla bizi sonsuz kılalım.
Oturalım istersen. Gerçi üstün kirlenir ama.
Sen yok olan sevdalardan, yıkılan inançlardan kalan en son parçası.
Kumdan ne olacak canım? Oturun.
Gel sarılıp kumsallarda, sevişip dalgalarla bizi aşkla yazalım. Sen yok olan sevdalardan, yıkılan inançlardan kalan en son parçası. Gel sarılıp kumsallarda, sevişip dalgalarla bizi aşkla yazalım. Gel sarılıp kumsallarda, sevişip dalgalarla bizi aşkla yazalım.
Söylediklerimin ciddi olduğunu artık anlamışsındır umarım. Normalde nefes almadan konuşursun. Şimdi
Ne söylememi bekliyorsun?
içindekileri, herkesi, her şeyi bir kenara bırakıp sadece ne düşündüğünü bilmek istiyorum.
Artık gitsek iyi olacak.
Aslı, lütfen bir şey söyle.
Peki, tamam. Bütün gün burada oturalım. Hatta gece burada kalalım. Olmaz mı?
Sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Burak, bu ilk ve sondu. Anladın mı?
Peki. Tamam. Sana karşı olan duygularıma inanmıyorsan neden benden bu kadar korkuyorsun? İnanamıyorum ya. Komik bir şey bu. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Nasıl ama çok eğlenceli değil mi?
<laughs> Evet, çok güzel.
Burak ve ben. İmkansız bir şey bu. Benim annem, Burak'ın ailesi, Çağla. Burak bütün bunların farkında bile değil. Kabul etmek zorundayız ki bu hislerimizin gerçek hayatta karşılığı yok. Ya başardım! Fotoğraflar gelmiş. Ben bunları tamamen unutmuştum.
Güzel bir maceraydı.
Biraz da korkunç diyebiliriz.
Evet, haklısın. Benim için unutulmaz zamanlardı. Senin için de unutulmaz mıydı?
Benim için de öyleydi. Ne yapıyorum ben? Yanlış olduğunu bile bile. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir duygu? Aşk dedikleri şey bu mu yoksa?
Sevindim. Yarın pazar, iş yok. Bir şeyler yapalım mı?
Resmen bana çıkma teklif ediyor.
Yok. Tamam, bugün yaşandı ve bitti. Bunu tekrarlamamız doğru değil ki. Bir günde bu kadar etkilendiysem... Yok, daha fazlasını düşünemiyorum bile. Hayır Aslı, anneni düşün. Eğer duyulursa düşeceğiniz durumu düşün. Daha fazlasına izin veremem. Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Bence çok iyi bir fikir. Uyanınca seni ararım. İtiraz etmediğine göre bu evet demek sana.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler. Hayatımda ilk defa karşı tarafın yerine geçtim ya. Birinin peşinden koşuyorum. Bu da güzelmiş. Ne güzel kokuyorsun sen öyle. Hmm, böyle şey gibi. Çilek gibi kokuyorsun.
Ben diğer malzemeleri de alıp geleyim.
Mutfakta ilk defa bir şey yapıyorum desem, sandviçler hariç.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ah!
Ne oldu? Parmağını mı kestin? Acıyor mu?
Evet ya, çok acıyor. Bir öpsene geçsin.
Çok komik. Ya ödüm patladı canın acıdı diye.
Aman da aman, bana hiç kıyamazmış. Ya sen bana bağırıyorsun, çağırıyorsun, kızıyorsun ama beni önemsiyorsun ya.
E işte biraz. Bak hemen şımar ya.
<laughs> Tamam tamam.
Makarnaya sos ister misin?
Kesinlikle.
Domatesli?
Bayılırım.
Ay gözüm.
Bakayım.
İyiyim. Evet. Yemekler hazır.
Çok güzel görünüyor.
Teşekkürler.
Ee, nerede yiyelim? Bahçede.
Ben makarnayı yapıp giderim demiştim.
Ya Aslı o kadar yemek yaptık, uğraştık. Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hadi lütfen kırma beni.
Ya Burak ben çok huzursuzum. Biri gelip görürse rezil oluruz. O zaman sen bahçede ye. Ben de buradayım.
Ya Aslı bak harbiden saçmalıyorsun ama şu an. Ya alt tarafı bir yemek yiyeceğiz ya. Hem bugün pazar. Merak etme kimse gelmeyecek. Annemler adaya gitti biliyorsun. Yarın dönecekler.
Olsun, yine de tedirginim ben.
Ya bak artık rahat ol. Benim yanımda gerçekten güvendesin. Artık köşe kapmaca oynamak yok. Saklambaç yok. Yalan dolan yok. Biz bizeyiz. Hadi.
Tamam o zaman.
Hadi. Şimdi, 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 şimdi. Ben bahçeye inip hemen hazırlık yapıyorum. Bekliyorum tamam mı? Oradayım.
Tamam ben telefona bakıp geliyorum.
Tamam.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.